Bir gazeteci bakan, başbakan, cumhurbaşkanı çağırınca düşüncesine, ideolojisine bakmaz ki, meslektir. Onlar haber kaynağıdır, en üst haber kaynağıdır.
Ama işte
Doğru olanı yapıyorlar.
tabii şu, burada problem şu. Maalesef giderek sonra gazeteye davet edilen gazeteci sayısı siyasi olarak sınırlanmaya başladı. Daha çok hükümete, iktidara yakın gazeteciler maalesef çağrıldılar ve eleştirel bir tavır gösteren veya aynılık göstermeyenler yavaş yavaş tasfiye edildi.
Yani uçakta gördüğümüz gazeteciler de var.
Bu iyi bir şey değil tabii. Keşke böyle olmasaydı. Çünkü geçmişte de bunu yapıyorlardı. Askerler yapardı mesela. Askeri gezilere sağcı gazetecileri götürmezlerdi.
Bir gezinin ötesinde tesislere bile, sarı basın kartın bile olsa hangi gazetedensin? Mesela ben Harbiye Müzesi'ne gittim. Sarı basın kartım var. Biliyorsun basın kartlar e, ücretsiz girer. Bütün dünyada.
Biliyorum, bilmez miyim?
Hangi gazete? Yeni Şafak deyince yok dediler, almıyorum dediler.
Ha.
Ama işte şimdi şimdi de benzerinin tersi var.
Bilet almak zorunda. E yok, şimdi basın kartı olana öyle bir ayrıcalık kurumlarda gösterilmiyor.
Yok yok. Şey, Sayın ya Cumhurbaşkanı'nın davet
Davet.
O
ettiği, yanında
Özel.
iletişim başkanlığının tercihleri diyeceksin.
beraber götür. Evet işte bu
Ha.
<laughs>
Evet.
tercihleri ben daha esnek olması gerektiğini düşünenlerdenim.
Elbette. Elbette.
Yani hatta işte son meclis başkanıyla birlikte biz
Evet.
Numan Kurtulmuş'la beraber.
Numan Kurtulmuş.
Abi.
Evet, Orhan Bey'i sonradan arasın. <laughs> Orhan Bey'e selamlar olsun, kim olduğunu bilmiyorum ama.
Sonra arayayım seni, toplantıdayım.
<laughs> Evet, cevap da verdi.
<laughs> Çok iyiydi. Evet, bayramda açmamazlık olmaz tabii. Evet. Evet. Buyurun.
Herhalde döndü, yurt dışındaydı.
Sessize al abi. Hı.
Evet, yani sonunda bir siyasi olgunluk manzarası çıkıyor. Umarım tabii bu geçici olmaz.
Taş.
Umarım bu e, yanıltıcı olmaz. Bu olgunlukta devam etmesini temenni ederiz e, siyasetçilerin.
Evet.
Başarılı bir şey. İkincisi tabii daha üçüncüsü ilk defa karşılaştığımız bir tablo var. yirmi iki yıldır iktidarda bulunan AK Parti ikinci parti durumuna geldi yerel seçimlerde. Bunun getirdiği psikolojik, sosyolojik sonuçlar ne olacak? Nasıl bir bunların hepsini konuşacağız.
Bunları konuşacağız. Tabii tabii konuşacağız.
Ama yeni bir durumla yüz yüze geldiğimiz ortada.
Kesinlikle. Evet.
Ben de Türkiye'nin bu bayramda olduğu gibi bir de seçimlerde gerçekten çok barışçı bir seçim oldu. Yani dünya ölçeğinde en ufak bir küçük çıtırtı pıtırtının olmadığı.
Bugün de son zaten değil mi? İtirazlar saat on yedi
Evet.
Ya itirazların bir önemi yok yani bu, bu kadar.
itibariyle.
Genel genel seçim havası.
Şimdi ben
Evet.
Yok yok, haber akışını veriyorum bu arada.
yani onlar çok sayıda seçimi izlemiş bir gazeteci olarak bu si- siyasi olgunluğu da Türkiye'nin göstermiş olmasını takdir etmemiz gerektiği kanaatindeyim.
Evet, doğru. Gösterdiler. Evet.
Daha önce işte şey, dün geçen toplantı, geçen programda da konuşmuştuk. Seçimleri kaybeden taraf hile olduğunu iddia eder.
Evet, yani C H P kaybettiği bütün seçimlerde ya
Muhtemelen.
Ben
yargıyı itham etti, ya hükümeti itham
Tabii.
benim
etti. Bak şimdi kazandı,
Benim şöyle bir şeyim var. Ben e, Ekrem İmamoğlu'yla ilk karşılaştığımda e, bir, bir grup gazeteci tartışıyor, konuşuyoruz.
Demek ki demokrasi kökleşmiş bu şeyde.
Dediler ki seçimde hile yapacaklar yine falan filan. Ekrem İmamoğlu'nun şu tavrını çok beğenmiştim. Seçimde hile yapılmaz. Bu seçim Türkiye'de e, yapılırsa o yaptıranın kabahatidir. Biz seçimde hile olduğuna inanarak değil, olmadığı gerçeğiyle siyaset yapacağız.
Ya seçim seçim.
Fakat çok sinirlendiler dinleyen, dinleyen gazeteciler. Dediler bu adam ne diyor ya?
Hı.
Çünkü onlar o güne kadar şeye şartlanmışlardı.
Hayır, siyaseti bilen Oral abi. Yani seçim sandığının, sandık kurulunun nasıl oluştuğunu bilen öyle bir hileden bahsedemez.
Me- mekanizmayı
Her siyasi partinin temsilcisi oluyor şeyde, sandık başında.
Evet. Tabii.
ıslak kağıdı alıyor, ıslak imzalı kağıdı alıyor.
Evet. Islak imzalı mazbatayı bütün üyelerin şeyiyle alıyorsun falan.
Hayır.
Evet.
Yani
O hile şeyleri kaybedenlerin biraz e,
yani bu defa şöyle bir noktaya geldik. E, kaybedenler de kazanabiliyormuş ve hile denen şeyin de olmadığına,
diktatörlük yokmuş bu memlekette.
Evet.
yani
Bunu da aslında siz de öz eleştiri, yani kendi çapınızda hani onlar için yap- yaptınız değil mi?
Seçmenin gönlüne giren evet.
ben şahsen bunu bu eleş, bunu hep eleştiriyordum. Yani seçimde hile yapılamaz Türkiye'de.
Ha tamam.
Yapılırsa yani çok küçük şeyler yapılabilir belki ama yani böyle büyük bir hileyle seçim kazanılamaz Türkiye'de.
Hı hı. Olmaz, evet.
Böyle şey. Çünkü yani sistem çok şeffaf.
Evet.
Çok şeffaf olduğu için hileye çok müsait bir sistem değil. Boşuna çırpınmak. Seçimi kazanacaksın, övüneceksin, kaybedeceksin, üzüleceksin.
Seçmeni, seçmeni kazanırsan seçimi kazanıyorsun.
Evet.
<laughs> Seçmeni kaybedersen seçimi kaybediyorsun.
Ya bir de esas mesele şu, ben muhaliflerle hep tartıştığım zaman söylediğim şey. Önce kazanacağına inanacaksın. İlk defa bu defa inandılar herhalde, kazandılar.
E tabii.
Ben pek inanmış gibi görünmüyorlardı ama oluşan o
Yok, genelde diğer... Yok, bence kendileri de şaşırdı sanki.
Kendileri değil.
rüzgar, oluşan o. Çünkü ben C H P'li arkadaşlarla da görüşüyorum. Ya bu kadar beklemiyorduk diyorlar.
Hatta şöyle espriler döndü.
Ya
bir Nisan'da ya ertesi gün. E, kendileri bile inanmadılar. iki Nisan'da yani inandılar diye. <laughs>
ya şöyle tabii, şimdi şöyle bir şey vardı. Anketler aslında bir fark açıldığını gösteriyordu. Anketler, anketçiler.
Ama anketlere de baktığımızda yani güvenilmediğini de gördük yani.
Ama on dört Mayıs'taki anketler göz önünde bulundurulduğunda anketler, anket şirketleri şey, e, güvenilirliklerini yitirdiler
O yüzden onlara da çok itibar edilmiyordu. Evet, evet.
Şimdi on dört Mayıs'ta çok büyük sürpriz olunca ya ama bu defa da seslerini çıkaramıyorlardı.
on dört Mayıs'ta. Yitirdi, yitirdiler. Ama bu sefer <laughs>
Mesela diyor ki şimdi bir anketçi, kamuoyu araştırmacı arkadaşım, ya ben buldum dokuzu ama diyor cesaret edemiyorum söylemeye.
aynen.
<laughs> Ha, bir de öyle bir durumda var tabii.
Hayır, Hakan Bayrakçı da öyle dedi. Ben seçimden önce o şey çıkınca sordum ya, yüzde yedi fark gösteriyormuşsun. Bu senin şeyin mi? Ya dedi, doğru dedi.
Hı hı.
Sadece ben değil.
Evet.
Filan filan şirket de aynı şeyi buldular ama onlar cesaret edemiyorlar dedi.
Hepsi, hepsi ben dört beş tanesinin yöneticisi.
Ben açıklamak zorunda kaldım dedi. Onunki de daha düşük çıktı.
Evet.
Ya bana mesela bir arkadaşım büyük şirketlerden, büyük anket şirketlerinden biri yüzde yedi ve daha üzeri gözüküyor dedi. Burada da söylemiş.
İstanbul bazında mı dedi?
İstanbul.
Ha.
İstanbul, evet.
Ankara ise çift taneli gözüküyor aradaki fark dedi.